İlerleyen günlerde, aylarda, zamanla Uşak'taki hekim camiası olarak göreceğiz. Geldiğiniz, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Konuşmak ister misin? Evet. Tamam. Sevgili arkadaşlarım, öncelikle Sayın Başkan'ı tebrik ediyorum, kutluyorum. Biliyorsunuz son yıllarda hükümetin hekim birliklerine, tabip odalarına yapmış olduğu baskı, Türk Tabipler Birliği'nin vaktiyle yerli, yersiz, zamansız açıklamaları hekimlerde tabip odalarını terk etmelerine ve savrulmalarına sebebiyet vermiştir. Tam da bu esnada, bu boşluk esnasında Atatürk'e saygılı, Cumhuriyet değerlerine sıkı sıkıya bağlı çakı gibi bir örgütlenme gereksinimi ortaya çıktı. Ve ben bugün bu örgütlenmeyi gerçekleştiren adreste olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yine bu hekim evinin açılışında, burası hekim evi değil mi?
Hekim Birliği Evi abi.
Hekim Birliği, Hekim Evi'nin açılışında Sayın Başkan başta olmak üzere emeği geçen tüm güzel meslektaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı olsun.
Değerli arkadaşlar, ben özellikle Hekim Birliği Başkanımız Sayın Mehmet Bey'i bu çalışmasından dolayı kutluyorum. Biz Cumhuriyet döneminden beri hep böyle kamucu, sağlık politikasını ön planda tutan bir kurucu iradeye sahip bir milletiz. Ama son günlerde de gördüğümüz gibi çocuklarımızı, bebeklerimizi, yeni doğanlarımızın nasıl para amacıyla, yani sırf kazanç amaçlı nasıl ölüme terk edildiğini gördük. Yani kamucu sağlık hizmetinden bireysel ve neoliberal sağlık hizmetine geçişin, hastanın müşteri olmasının sonucunda bu olumsuz sonuçların doğmasına neden oldu. Ve ben Hekim Birliği Sendikası'nın bu hekimlerin birlik ve beraberliğini sağlayacağını düşünüyorum. Ve dolayısıyla kendilerine böyle bir yer açtıkları için çok teşekkür ediyorum, kutluyorum ve saygılar sunuyorum.
Sevgili meslektaşlarım, hepimizi burada birlik olmuş bir şekilde görmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Ve buna vesile olan Hekim Birliği Sendikamıza, başta Mehmet Başkanıma ve tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Mesleğimizi daha iyi şartlarda icra edebileceğimiz günlerin gelmesini canı gönülden diliyorum. Ve birliğimizin daim olmasını arzu ediyorum. Çok teşekkürler her şey için.
Sayın başkanlarım, değerli meslektaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi 30 yıllık bir hekim olarak benden daha kıdemli Yılmaz abim, eşi, arkadaşlar buradayken belki bazı sözler bize düşmez ama şöyle anlatmak istiyorum. En çok eğitim alan ama en örgütsüz meslek grubu hekimler. Niye? Hekimler toplumda en çok oy getiren meslek grubu olarak görülüyor. Neden? Hekimi dövebiliyorsanız, hekime sövebiliyorsanız, istediğiniz gibi çemkirebiliyorsanız toplumda ben bunu yaptım diye mutlu oluyor ve oy veriyor. Ama unuttukları bir şey var. Sağlığı parasallaştırırsanız, bugün Hipokrat andını bir kenara ittirip deontolojiyi yok ettirirseniz bu toplum yok olmaya mahkum olur. Bizim örgütlenmeye ihtiyacımız var. Yıllardır ben tabip odasının içinde çalışıyorum. Niyazi Başkanımın da dediği gibi belki tabip odasının kendi üzerine vazife olmayan yüzlerce açıklamasının yarattığı sonuç, belki sadece siyasi fikirlerin merkeze konmasından kaynaklı çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Onun için gerçekten bu boşlukta sendikalar önemli bir hal aldı. O açıdan Mehmet kardeşimi de Uşak'taki örgütlenmeyle Türkiye'de neredeyse oransal olarak en yüksek sayıya sahip olmasıyla ciddi bir emek sarf etti ve bu noktaya getirdi. Arkadaşlar, hakkımıza sahip çıkmazsak inanın daha da kötüye gideceğiz. Bakın, aile hekimleri için yakında bir miting yaptınız. Mecliste de dile getirmeye çalıştım dilimin döndüğünce. Siz birlik olursanız, biz birlik olursak bizi yıkamazlar. Bu toplumun en çok okumuş kesime en çok ihtiyacı var. Yani katma değeri en çok üreten insanlar bizleriz ama toplumda en az değerini alan insanlar bizleriz. Bakın bugün herkes doktora mutlaka bir küfrediyor, bir laf yapıyor. Yeni Doğan çetesiyle birlikte bu iş çok daha hızlandı. Tabii içimizde 3-5 çürük elma, bazı şerefsizler de olabilir ama bu mesleğin onurunu ayaklar altına alanlara karşı birlikte mücadele etmek zorundayız. Yani siyasi fikri ne olursa olsun hekim hekimdir arkadaşlar. Bu toplumun geleceği bizim elimizde. Çocuklarımızın geleceğini kurtaracak da bizleriz. Ama biz sadece bireysel olarak kendi ekonomik değerlerimiz üzerinden gidersek sonuç hedefe ulaşmıyor ve başarılı olamıyoruz. O açıdan bu haklar bugün aile hekiminde çiğnenerek, alınarak, ezilerek gasp ediliyorsa yarın bir gün uzmanlardan olacak, diş hekimlerinden olacak, eczacılardan olacak. Sağlık sektörünün tamamını bir bütün olarak görmeyen, tamamen para olarak gören, özel sektöre peşkeş çeken bu sistem yok olmaya mahkumdur. Ben şimdi hatırlarım, onkoloji ameliyatı yapardı bizim hoca, hiç para almadan yapardı. Şimdi dışarıda 500 bin liradan aşağı bu ameliyatı yaptıramazsınız. Bu toplumda asgari ücretin 17 bin lira olduğu bir yerde 500 bin lira ne kadar reel bir değerdir? Hep birlikte oturup bunu sorgulamamız gerekir. O açıdan Arif Başkanımın da dediği gibi kamunun güçlendirilmesi şarttır. Sağlığın ücretsiz yapılması bu toplumun en temel hedefi olmak zorundadır. Siyaset yapmak istemiyorum ama 22 yıldır bu ülkeyi yönetenlerin, sadece tarikatlara emanet edenlerin, Atatürk'ü bir kenara itip gömmeye çalışanların çözebileceği bir sorun değildir bu.
Bu sorun hep birlikte. Ama merkeze Cumhuriyet Halk Partisi şart değil arkadaşlar. Merkeze Atatürk'ü koyalım, deontolojimizi koyalım, birlikte mücadele edelim, birlikte güçlü olduğumuza inanalım. Başka türlü bizlerin bu işin üstesinden gelme şansımız yok. Bakın TUS kadrolarına bakıyoruz. Bir anda 11 binden 5 bine düşürdüler. 11 binden 5 bine. Sınava giren çocuklarımız, gençlerimiz, genç hekimlerimiz 22 binden 28 bine çıkmış. Oransa %50'den %20'ye düşürülmüş. Neden? Çünkü aile hekimlerinin üzerinden bir sistem inşa etmeye çalışıyorlar. Acili de aile hekimlerinin üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Ama atamalara bakın, Sağlık Müdürlüğü'nde çok dile getirdim. 10 tane karı koca çalışıyor arkadaşlar. Küçücük bir Uşak'ta 250 personeli olan bir yerde oransal olarak bakarsanız ne kadar büyük torpillerin döndüğünü düşünebilirsiniz. Herhalde sorsam buradaki herkese Sağlık Müdürlüğü kimin elinde diye, hangi cemaatin elinde diye sorsam bir çırpıda herkes aynı cemaati söyler. Biz çok çektik ve bunlar da her seferinde çıktılar, kandırıldık dediler. İşin içinden sıyrılmaya çalıştılar. Bizim cemaatle işimiz yok. Bizim dinle, kendine inancımız haricinde dini örgütlenmelere ihtiyacımız yok. Bizim hekimsel örgütlenmelere ihtiyacımız var. Özlük haklarımızı merkeze koyan, emekli olunca hak ettiğini alabilen, performans gibi ucube bir sistemin kaldırıldığı, sağlıkta sosyalizasyon sisteminin yeniden getirildiği, sevk zincirinin mutlaka merkeze konduğu ama hekimin de önemli kılındığı bir noktaya gelinmesi gerekir. O açıdan bu emeği çok önemsiyorum. Sonuna kadar destek verdiğimi belirtmek istiyorum. Mecliste bana ne iletirseniz de dile getirmek boynumun borcudur. En iyi bilen değil de en iyi dile getiren olmak için hepinizin emrinde olduğumu da belirtmek istiyorum. Ben emeğinize teşekkür ediyorum. Herkese şükranlarımı sunuyorum. Makas kesmiyor derler ya. Emin, emin. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bugün Hekim Birliği Sendikası'na bağlı Hekim Birliği evinin açılışını yaptık. Burada bütün hekim arkadaşlarımızı misafir edip iletişimlerini geliştirmek, beraber bir ortam oluşması, çay kahve içme şeklinde diyaloglarının güçlenmesi adına çok yerinde ve iyi bir yer açtığımızı düşünüyoruz. Burası Hekim Birliği Sendikamızın bir birlik beraberlik adına üye olsun olmasın bütün hekimlerin istediği zaman gelip oturabileceği, sohbet edebileceği, paylaşım yapabileceği bir yer olarak Atapark'ın içinde açıldı. Bütün hekimlerimizi bekleriz. Sendikal faaliyetlerimiz Hekim Birliği'nin evinin açılmasıyla daha da güçlendi ve daha da artarak ve güçlenerek devam edecek. Biz burada aynı zamanda eğitim toplantıları yapmayı planlıyoruz. Bilimsel eğitim toplantıları hekim arkadaşlarımız için. Yemekli toplantılarımızı burada organize edeceğiz. Hepsi için bütün meslektaşlarımızı bekleriz.